Çoraplarını severim senin çoraplarını. Geliyorum dur. Gel, gel kuzum. Gel, gel kuzum. Orada mı yiyelim? Şu kenara çekseydik keşke. Gel kuzum, gel bakayım, gel. Gel kuzum, gel, gel. Gel hadi, gel. Evet kuzum, gel, gel. Şuraya gel. Şurası daha güzel, gel. Gel çoraplarına bakacağız. Gel bakayım, gel. Gel, gel. Şurada korunaklı yer var bak, gel. Gel, gördün mü? Bak burası ne güzel bak. Burası ne güzel bak. Buralarda yağmurda ıslatamaz. Allah'ım Allah'ım, şu taytın güzelliğine bakın. Şu çorapların güzelliğine bak. Heh, maşallah kuzuma. Maşallah kuzuma. Heh, doyur güzelce karnını kuzum benim. Hı. Aferin kuzuma benim. Bu da suyun kuzum, tamam mı? Tamam mı? Hadi. Kal sağlıcakla. Gelin bakayım, dövüşmeyin, gelin. Gelin bakayım, gelin. Niye dövüşüyorsunuz? Gel. Gel bakayım. Gel kuzum, gel. Gel kuzum, gel hadi. Hadi. Hadi mama orada değil, orada değil. Şurada mama. Gel, gel kuzum, gel. Mama burada kuzum, bak burada, burada, gel, gel. Gel bak burada bak, gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Burada mama, gel, gördün mü? Hadi.
Tane porselen var, tabak var, pişmiş var, Arap var.
Hadi.
12 tane tabak 50 milyon, set can leğen 50 milyon.
Güzel kuzum benim. Hı. Arkadaşın da yesin. Şu yeşil gözlü de yesin, tamam mı? Hadi dur. Hadi. Hadi gel kuzum, sen de gel hadi. Korkuyor gel. Gel. Evet kuzum, tanıdın mı sen beni? Evet, bu kuzum beni hemen tanıdı. Koca oğlum benim, gel. Şurada ye. Aşağıda ye. Heh. Koca oğlum benim. Heh. Aferin sana. Tamam kuzum, sana da getireyim. Gel, gel kuzum. Gel kuzum. Gel, gel bakayım. Gel hadi. Afiyet olsun sana.
Geldi, tane porselen geldi, Arap geldi, granit var, porselen var. Yallah porselen, porselen. Tane porselen geldi, çeyiz takımı geldi, tabakçı geldi. Yallah porselen, porselen. Kütahya porselen var, tabak var, granit var, çeyiz var, tabakçı geldi. Yallah porselen, porselen.
Dur, iyi, doyur. Gel, gel kuzum, gel. Gel bakayım. Gel. Gel kuzum. Gelin bak. Gelin. Gelin. Bırak o kemikleri memikleri, bırakın gelin. Gelin bakayım. Gelin bakayım hadi. Hadi doyurun karnınızı. Gelin.
Gitme kuzum, gitme. Öteki kardeş gelmiyor mu? Öteki kardeş ete gömülmüş. Gel bakayım gel. Boş ver, boş ver onu gel. Gel bakayım. Gel. Şurada güzel mama var gel. Gelin bakayım. Gel hadi koş gel gel. Gel bakayım gel. Gel onum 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 bu da geldi. Bu iki eltiler. Bunlar gel kuzum gel güzel kızım şurada ye hadi. Hadi hadi. Heh. Bu iki eltilerden birisi tüylüydü kayboldu. Hah o da geldi. İki elti geldi. <laughs> Yine hatırlıyor musunuz iki eltileri arkadaşlar? <laughs> Maşallah dur sana da vereyim dur dur. Dur sana da vereyim. Gel kuzum sana da var kuzum sana da var. Boş ver o eltiler. Bu eltiler dövüşüyor. <laughs> Hadi bakayım maşallah. Hop. <laughs> Maşallah maşallah. İki eltileri bir arada gördük. <laughs> Artık dövüşmüyorsunuz mu? Evet minti boncuğum benim. Çok güzelsin. Hepiniz çok güzel hanımefendilersiniz. Çok güzel kızlarsınız. Üçünüz de bombasınız. Maşallah. <laughs> Hadi bakayım. Kalın sağlıcakla. Acaba ben miyim değil miyim diye tanımaya çalışıyor şu anda. Sesimi duydu. Arabanın kokusunu aldı. Miyav da miyav. Gel. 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 Gel kızım. Gelin bakayım. Gelin. Gelin. Gel. Gel hadi. Gel. Gel mama getirdim sana. Gel. Gel. Gel bak. Bir derdi var ama. Afiyet olsun bıdılığım. Gel kuzum gel. Gel. Her şeyden korkuyorum değil mi? Çok güzelsin. Ben de seni takip ettim geldim. Gel. Gel bakayım. Gel güzelliğine bir bakalım. Gel bakayım gel. Gel hadi. Sen kaçtın ben azmettim seni buldum. Hadi afiyet olsun sana. Kuş. Aslanım öksüz. Hayata döndün. Çok mutluyum. Böyle hayat dolu ol. Gel bakayım gel. Gel bakayım ben. Hayat dolu ol böyle. Oğlum gel. Kuzum gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Restoranımızın onur konuğu Öksüz. <laughs> Hadi bakayım. Doyur karnını güzelce. Kuyruğa bak. Mutluluk kuyruğu. Öksüzün mutluluk kuyruğu. Öksüz hayata dön tamam mı kuzum? Güzel kuzum benim. Dur dur vereyim. Düşürdün mü? Heh.
Aferin, şu kuyruğa bakar mısınız? Şu kuyruğun mutluluğuna bakar mısınız? Öksüz sen mutlu ol da. Gerisi önemli değil kuzum. Sen mutlu ol. Heh. Heh. İyi güzelce. Aferin. Aferin kuzuma benim. Güzel kuzum benim. Öksüzüm benim. <laughs> Çok güzelsin kuzum. Hı. Bitirdin mi? Şurada bak, şurada var, biraz daha var. Bak biraz daha var, gel. Gel biraz daha var, gel. Heh. Cevdet abiye selam söyle, tamam mı? Cevdet abi geziyor herhalde sokak sokak. Göremedik. Ne kuzum? Ne kuzum? Hı. Öksüz. Şişt, bana bir bak bakayım. Yüzünü bir görelim bak öksüz. Ne oldu? Kuru mama yemeye mi karar verdin? Şöyle yapalım da dökülmesin. Heh, şöyle yapalım dökülmesin. Tamam. Tamam güzel kuzum benim. Hı, hı. Kuyruğa bakın. Kuyruk pervane. Lezzetli miymiş? He? Bu mama lezzetli miymiş? Sevdin mi? He? Testi geçti mi bu mama? Hı. Aferin benim kuzuma. <laughs> Kuş avcısı bir bebek. Bakın. Kuş avlayacak. Küçük götüyle. <laughs> Kuzum. Selamünaleyküm. Aleykümselam. <laughs> Gitti mi kuşlar? He? Kaçtı mı kuşlar? Ben kaçırdım kuşları değil mi? Koku geldi mi arabadan? Şimdi sana mama vereceğim bak bebeğim. Gel. Gel hadi. Gel. Gel kuşları yakalama gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Evet. Evet mama gel. Gel. Gel kuzum. Gel hadi. Gel. Gel hadi gel. Gel kuzum. Gel. Gel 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 gel. Korkma korkma gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel bak. Et getirdim sana gel. Kuşlarını kaçırdım ya senin. Gel. Gel hadi. Koş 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 kuzum koş. Koş. Gel.
Uy. Ay, araba geçmeyen sokağa bak. Gelin. Gelin, hepinize var. Aman tanrım. Bir sürü oldular. Bir sürü oldunuz. Gelin bakayım. Gelin. Gelin. Gelin, gelin. Gelin. Gel bakayım. Gel. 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 Gel al bakayım. Gel. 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 Gel bebişim gel. Gel. Annen mi bu senin? Gel bakayım. Gel hadi. Gel. Gel hadi. <laughs> Dur abi sana da getireyim dur. Gel bakayım. Gel bebeğim. Gel. Gel. Gelin bakayım. Gelin. Gel. Korkma. Korkma kuzum gel. Gel hadi gel. Hadi gelin. Hepinize var. Gelin. Hadi.